Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulüne ve Nebine Muhammed ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Taha Suresi elli dokuzuncu ayet-i kerimeden devam ediyor. Gale dedi, mev'idukum. Mev'idu randevunuz, buluşma vaktiniz. Kum yani sizin şeklinde. Yevmul zineti. Sizin buluşma gününüz. Burada süs günü gibi. Tabii bayram günü diye alabiliriz. Ve en yokşara, en ardındaki fiilin son hareketini şöyle eğri yapıyor. Normalde edilgen. Bu normalde yehşuru, mahşer kelimesi de buradan geliyor aslında. Edilgen olduğu için yuhşara, yani insanların toplandıkları gün. Normalde yehşuru olacak olacağı yere yuhşara şeklinde edilgen yapılmış. Yuhşaran nas, insanların toplanıldığı duha, yani duha vakti. Bu da güneşin doğduğu zaman şeklinde yorumlanıyor. Musa, Moses said, your appointed meeting, yani sizin belirlenmiş buluşmanız, randevunuz, is the day, günüdür, of the festival. Yani bayram günüdür, festival günüdür. And let the people assemble. Burada insanların toplanmasına müsaade et gibi bir anlam söz konusu. İnsanlar toplansınlar. When the sun has risen, yani güneş doğduğunda diyor. Güneş doğduğunda forenoon. Bu da aslında forenoon derken öğlenden önce bir vakit, sabah vakti şeklinde yorumlamak mümkün. Ve bunun ardından tevelle, tevelle gitti, geri döndü, çekildi. Firavunu, Firavun. Burada Firavunu demesinin sebebi özne olduğu için Firavunu şeklinde u'lu bitiyor. Ve bunun da ardından cem'a topladı. Keydehu, yani tuzaklarını topladı. Summe daha sonra ete, daha sonra geldi. So Firavun, Pharaoh, withdrew, withdrew geri çekilmek anlamında. Devised his plot, Topladı. Yani kendi tuzaklarını topladı. And then came back. Ve geri geldi. Gale dedi lehum onlara Musa. Musa onlara dedi. Veylekum yazıklar olsun size. La tefteru iftira atmayın, uydurmayın. Alallahi Allah hakkında keziben yalan uydurmayın. Ve yus bundan dolayı bu yüzden ya da yoksa diyebiliriz buna. Yushitekum yani sizi mahveder, helak eder bir azap, azapla sizi helak eder. Ve kad habe o kaybetmiştir. Men iftara o kimse ise yani iftira atan, uyduran, uydurukçu olan kimse muhakkak kaybetmiştir. Hüsrana uğramıştır şeklinde Hazreti Musa Efendimiz de bu şekilde söylüyor. Musa, Moses said to them, onlara söyledi. Woe unto you. Bunu bazen woe to you şeklinde şu an olmadan görmek mümkün. Invent not a lie. Normalde don't invent yani icat etmeyin. Not a lie yani bir yalan against Allah. Allah'a karşı bir yalan uydurmayın. Lest diye. Lest'i hep should'la görüyoruz. Lest he should destroy. O mahveder. You completely. Sizi tamamıyla mahveder. Harap eder. By a torment. Bir azapla sizi yok eder. And surely doğrusu muhakkak he who invents. Burada he o demek ama şu who ile tanımlanınca icat eden, uyduran kimse. A lie against Allah, Allah'a karşı yalan uyduran kimse will fail, başarısız olacak, miserably. İkisini beraber bir zavallı bir kimse olarak başarılı, başarısız olacak. Bunu hüsrana uğrayacak, bedbaht olacak şeklinde çevirmek mümkün. Ve bunlardan tenaza'u, tenaza'u tartışmak, emrahum, işlerini tartıştılar. Beynehum, kendi aralarında ve eserrun gizlediler. Necve, konuşmalarını, o fısıltılı konuşmalarını gizli tuttular. Then they debated. Debated tartışmak demek. Yani dispute gibi, discuss gibi. They debated one with another. Yani onlar one with another birbiriyle tartıştılar. What they must do. Ne yapmaları gerektiğine dair birbiriyle tartıştılar. And they kept their talk secret. Ve onlar bu kept tutmak demek konuşmalarını gizli tuttular.
Galu dediler in hazani bu ikisi lesahirani onlar iki sihirbaz, yuridani isteyen iki sihirbaz. En yuhrice yuhricekum burada normalde iki tane olunca şurası da yuhriceni tıpkı yurideni olduğu gibi ancak şu en bunu düşürüyor. En yuhricekum sizi çıkarmak isteyen min ardikum yurdunuzdan bir sihrihime sihirleriyle, büyüleriyle çıkarmak isteyen iki sihirbaz ve yezhebe bi tarikatikumul musle ve burada da yani sizin yezhebe derken normalde en yezhebani yani şurası yezheben olacakken enden dolayı buradaki ni de düşmüş ve onlar yani sizin yolunuzu sizi yolunuzdan uzaklaştırmak istiyorlar şeklinde. Yani sizi nedir? Kendi atalarınızın, asillerinizin yolundan uzaklaştırmak isteyen iki sihirbazdır. Burada da inle bir vurgu yapıyorlar. Evet. They said, yani in'in normalde anlamı bir şart ifadesidir. Bazen in ille gibi kullanılır. Bazen de bu şekilde bunlar ancak şudur. Verily, doğrusu bu anlam veren in'dir. Verily, these are two magicians. Bu ikisi, yani bunlar iki büyücüdür, iki sihirbazdır. Their object, onların amacı, bu object amaç demek buradaki anlamıyla, is to drive, drive you out, sürmek, from your, your land, sizi yurtlarından çıkarmak, with magic, yurtlarından, and overcome, ve üstlerinizden gelmek ya da your chiefs, üstesinden gelmek, başlarınızın, reislerinizin, and nobles, aynı zamanda da sizin asillerinizi yenmek, onların üstesinden gelmektir. Bunların amacı budur diyerek orada o iki kişiden diğeri de biliyoruz Hazreti Harun Efendimiz. Biri Hazreti Musa, diğeri de Hazreti Harun Efendimiz. Ve bunun üzerine ecmi'u toplayın, keydekum tuzaklarınızı toplayın, summe daha sonra summe tu gelin saffe yani bir sıra halinde saf saf gelin ve gad gad anlamsal olarak Muhakkak, kesinlikle gibi bir ifade. Kad eflaha kurtuluşa erer el yevme gün men iste'ale yani o gün üstün olan yani baş, üste çıkan kimse nedir? Kurtuluşa erer diye Rabbimiz buyuruyor. Evet. Yani yenen kimse o gün başarılı olur gibi. So devise your plot, yani tuzaklarınızı hazırlayın and then assemble in line ve bir sıra halinde toplanın. Bu assemble toplanmak anlamında. And whoever overcomes, her kim yenerse, üstesinden gelirse this day will be indeed successful. Yani bugün kim yenerse o gerçekten başarıya ulaşacaktır diyorlar. Galu dediler ki ya Musa, ey Musa, imme, bu imme şu şekilde diğer imme ile kullanıldığında anlamsal olarak sen mi, yani yok mı mi gibi, yani mesela burada imme en tulgiye sen mi atıyorsun ve imme veyahut yok, yoksa en nekune biz mi oluyoruz? Burada da enden dolayı şurası nekunu yerine nekune olmuş bakınız. Evvele men elga, yoksa ilk atan kimse biz mi oluyoruz diye söylüyor. Evet. They said. They said, onlar söyledi. O Musa, Moses, either you throw ya first, yani o, either o ya ya da anlamında. Yani sen mi önce atıyorsun? O we be the first to throw. Yoksa biz mi ilk atan oluyoruz? Burada mesela şurada we be the first ifadesi günlük İngilizce'de böyle bir kullanım yerine, yani soru olacaksa bu are we şeklinde, şurası are we the first to throw, ilk atan biz miyiz şeklinde yapılabilir. Günlük İngilizce'de o şekilde. Gale dedi bel hayır elgu atın fe anlamsal olarak bir de bakmışsın fe ize hibaluhum, bir de bakmışsın hibaluhum onların ipleri ve asiyuhum onların çubukları, sopaları yuhayyelu yuhayyelu görünmek anlamında ileyhi ona min sihrihim min sihrihim yani sihirlerinden ennehe Dığı gibi görünmek, mış gibi görünmek. Yani burada tes'a, yani hareket ediyormuş gibi, hızlı bir şekilde hareket ediyormuş gibi göründü. Musa, Moses said, nay, hayır, throw you, throw you first. Yani throw atmak demek. Throw you first. Then behold. Bir de bakmışsın ki bu then behold ifadesi bu şekilde çevriliyor. Normalde bak gibi. Their ropes, onların ipleri, and their sticks ve onların sopaları, yani bastonları diyebiliriz, asaları, by their magic, büyü, büyülerinden dolayı appeared, appeared görünmek, to him ona göründü, as though, as though mış gibi anlamında. Bazen as if şeklinde de geçiyor. As though they moved fast. Hızlı bir şekilde hareket ediyormuş gibi göründü. Ve evcese fi nefsihi. Burada fi ev fe evcese fi nefsihi hifete ifadesi içine korku doldu, içine bir korku düştü şeklinde çevrilebilir ya da içinde bir korku hissetti Musa. Musa içinde bir korku hissetti. So Musa, bu yüzden, bundan dolayı Moses conceived fear. Conceive bir şeyi algılamak anlamında kullanılıyor. Aynı zamanda mesela bir fiil olarak hamile kalma anlamında da kullanılan bir fiildir. Conceived fear. Burada algılamak, hissetmek. Conceived fear, korku hissetti in himself. Kendi içerisinde bir korku hissetti. Kulne dedik ki la takaf. Korkma dedik. İnneke şüphesiz sen ente entel e'ale. Muhakkak sen üstün olansın anlamında. Evet, we Allah said. Yani Allah dedi. Fear not. Günlük İngilizce'de don't fear şeklinde kullanılıyor. Surely doğrusu, yani kesinlikle you will have the upper hand. Bu have the upper hand ifadesi. Mesela upper hand üst el anlamında. Burada şu şekilde yorumlamak mümkün. Sen üstün olacaksın diye çevirmek mümkün. Ve elqi, elgi atmak anlamında. Me şey fi yeminike, yani sağında olan şeyi, sağ elinde olan şeyi at, telkaf yutsun, me sana'u, me şey anlamında, sana'u.
Yaptılar anlamda tek başına. Ma sana'u yaptıkları şeyi yutsun. İnneme ancak sana'u onlar. Onların yaptıkları keydu sahir onların yaptıkları bir büyücü tuzağıdır. Sihirbaz tuzağıdır. Ve la yuflihu kurtulamaz. Başarılı olamaz. Es-sahiru o sihirbaz, büyücü başarılı olamaz. Haysu ete. Bu haysu nereden anlamda, yani nereden gelirse gelsin ya da ne yaparsa yapsın başarılı olamaz. And through that, bunu at, through that, that which aslında bu that which what anlamda, what is in your right hand, yani sağ elinde olan şeyi at. It will swallow, o yutacak, swallow up, yutmak anlamında that which, yine that which yerine what alabiliriz. They have made, yani onların yaptığı şeyi yutacak. That which they have made, yine that which onların yaptıkları şey is only a magician's trick, bir büyücü hilesidir, tuzağıdır. And the magician, büyücü, will never be successful, asla başarılı olamayacak. To whatever amount of skill. Burada yani her ne kadar, her ne miktarda beceri he may attain, her ne miktarda beceriye ulaşsalar da ya da ne kadar becerileri olursa olsun başarı, başarılı olamayacaktır şeklinde söylüyor. Evet ve bunun ardından ulkiye seharetu ve sihirbazlar succeden secdeye kapandılar. Galu dediler ki amenne iman ettik bi Rabbi. Burada amenne bi ile beraber kullanılıyor. Amenne bi Rabbi. Rabbine iman ettik. Rabbi Harun'e, Harun'un ve Musa. Harun ve Musa'nın Rabbine iman ettik. İsim tamamlamasında normalde ikinci kelime yani Harun'un Rabbi derken bu kelime normalde i'li olmalı. Ancak bu isimde mesela Musa ismi de Arapça isimler olmadıkları için bunların çekimi yapılmıyor. Yani i'li olmuyorlar. Zaten Musa ismi özneyken de nesneyken de tümleç durumundayken her zaman bu şekilde kendine özgü bu y ile bitmesinden dolayı. Evet. So the magician, büyücüler fell down prostrate. Yani bu fell down prostrate ifadesi secdeye kapandılar. They said, söylediler. We believe in the Lord of Harun. Biz Harun yani Aaron and Musa, Moses, Musa'nın Rabbine iman ettik dediler. Sihirbazlar bu şekilde söylüyor. Burada buraya kadar olan kısımda Hazreti Musa Efendimiz ve Harun Efendimizin Firavun'la ve onların sihirbazlarıyla olan bir mücadelesi söz konusu. Firavun bir meydan okuyordu önce ve kendisi bir toplanma yeri istedi. Bir toplanma yerinin tayin edilmesini istedi ve bir bayram günü ya da bir pazar yerinde toplanıldı. Orada herkes kendi becerisini gösteriyor. Burada şöyle bir durum söz konusu. Bu bunlar gösterilirken onlarla mücadelede Allah'ın peygamberlerinin içerisine bile bir korku düşüyor. Ama Rabbimiz burada onlara bir teselli veriyor. Onların yaptığı şey ancak sihirbaz işidir. Bizim de zaman zaman gözlerimiz boyanabilir ve biz şundan emin olacağız. Bu gözlerimizi boyayan şeyler hiçbir zaman başarıya ulaşamayacak. Biz inandığımız üzerine sabit kalmaya devam edeceğiz, gayret göstereceğiz. Rabbimiz de inanan insanları her zaman destekleyecektir. Bunları da görüyoruz. Ve içimizde korku olsa da inandığımız şeyleri yaşamaya ve başka insanlara aktarma gayret içerisinde olmaya devam etmemiz lazım. Böyle bir şeyi de öğreniyoruz. Çünkü kork- korku insana has bir şeydir. Korkmamak mümkün değildir. Ama korkulara rağmen bir hakikat üzerine devam etmek gerektiğini de anlıyoruz. Hata etmişsek hatalarımız affolsun. Sadakallahül azim.